2,646 devirli sayısına karşılık gelen rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisidir? Devirli ondalık sayıları rasyonel sayılara çevirirken şöyle bir yol takip edeceğiz. Sayının tamamı virgülsüz bir şekilde yazıyoruz. 2646 eksi devretmeyen kısım, yani şu devreden sayı dışında kalan kısım 26, 26 bölü virgülden sonra devreden kadar 9, 46 devretmiş, 2 basamak devretmiş, 2 tane 9, devretmeyen sayı kadar 0, bir tane devretmemiş, bir tane 0 yazıyoruz. 2646'dan 26 çıkardığımızda 2620 kalacak. Bölü 990. Burada her iki sayıyı 10'a böldüğümüzde 262 bölü 99 sonucuna ulaşmış olacağız. Bu da D seçeneğinde.